Yahu dört numara. Sen niye böyle konuşuyorsun?
Ey Allah'ım ya Rabbi ya.
E ben
Ağzını böyle yapıyorsun.
ne diyor?
Ağzını niye böyle nereye gidelim ya diyorsun?
Biraz sarhoşum biliyor musun? Kusura bakma, kafam güzel. Sarhoş biraz iş.
İçtin mi sen?
Ee, biraz işsim ya.
Bayram bayram. Zıkkımın kökünü için. Ne bok buluyorsunuz da içiyorsunuz bunda ya?
Ee. Va biraz fis, fiski, şarap.
Viski de diyemiyor fakir. Fiski diyor direkt.
Babam beni evden kovdu biliyor musun?
Ya içersen ben de var.
Ne abi?
Babam şeye girmiş, yedi hisseli büyük danaya girmiş, tamam mı?
<laughs>
Parayı verdi, al dedi bunu dedi, Muhittin abiye götür dedi. O dedi bizim dedi hissemize dedi şey yapsın dedi. Yedi kişi bunlar danaya girmiş. Altılı yaptık at yarışı.
Ee,
Tamam mı?
Aa, at yarışına yatırmış.
Kardeş, e, kardeş kazanıyorduk, kazanıyorduk. Beş ayağını tutturduk biz. Altıncı ayakta sen Gül Batur, tamam mı? Attan düşürdü, düştü at. Bizim yattı para.
Aa, at.
Kurban da alamadık.
Aa, o zaman
adam da seni evden kovdu.
E babam beni evden kovdu.
yani.
Biz bir tane veremeyince diğer altı kişi de parayı toplayamamış, ineği alamadılar. Onlar da kesemedi.
<laughs>
Sen de bunun acısı başka çıkmaz dedin, içtin yani.
Eyvallah.